METOSPOR KNGLSPOR deplasman vlog kamera arkası.
Alo. Heal basıyorum, heal basıyorum.
Yol
Ben buldum.
Bak ya.
Merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün holigan oluyoruz. Girişi buradan yapıyorum çünkü öğlen 3'te uyandığımız için maça bile geç kalıyorduk. Maç öncesi yapılabilecek en sağlıklı kahvaltı <laughs> yapıyoruz. Saat 4 arkadaşlar ve sabah kahvaltısını
daha yeni yapıyorum. Ya burger'a bak. Bu ne abi ama?
Yavaş sana koy benden alan.
Ekiple kahvaltı yapmaya çalıştığımda kahvaltılarım hep böyle oluyor. Bu şartlar altında bu vücudu nasıl koruduğumu ben de bilmiyorum. Soruyorsunuz bana sürekli ne yiyorsun ne içiyorsun diye. Allah vergisi. Hamza'nın incelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu bilgiyi bu kadar geç öğrenemezsin. Yaşın başın kaç kardeşim senin?
Soğan halkası çok güzelmiş. Soğanlı mı?
Nasıl yani?
Beyler ne oldu?
Hamza.
Abi o ne ya? Yemin ediyorum harbi oranın Niyazisi burada ya.
Soğan kızartması lan bu.
Harbi mi lan?
Hızlı bir şekilde hazırlanıp Metosporlu oyuncularla buluşmak için aşağı iniyoruz.
Cem Gölbaşı geldi.
Alacağım seni böyle yürüyeceğim bak. Benden kısa birini seçeceğim.
Cengiz.
Cengiz'i alırım. Senden kısa birini zor buluruz be. Kerem Aktürkoğlu gelsin. Davulu yine aldık.
Formaları çek.
Şu formalar da bizde. Bu arada bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve halen daha kanalıma abone değilsen Unutma.
Abone miyim?
Bugün şanlı Metospor taraftarıyla birlikte deplasman havasını yaşatmayacağım.
Hadi oğlum,
Bizim sağ gibi olacak orası.
Şu arabanın şu an bende olması lazımdı. Şu kombine F30 gider.
Yeni maskotumuz. Eyvah! Metospor adamı. <laughs> Bu saç, bu stil. Ne diyor oğlum? Aynen kanka. Kürşat. Her daim Trabzonluyuz.
Haydi haydi vur haydi.
Amına kodum Emir buradaymış. Bize şey diyordu kanka ben sizi tutuyordum diyordu.
Bizim kulübenin yanındaydı.
Öyle ikili oynuyor, ikili oynuyor.
Güzel. İyi oldu.
Evin önünde iki makara döndürdükten sonra yola doğru çıkıyoruz. Arkadaşlar sürücümüz yine Atilla, Berk, Coşkun. Konvoy halinde gidiyoruz. Herkes arabalara daldı. Bir saat yol var. Sahanın konumu mükemmel. Köprüyü direkt görecekmiş.
Sağ ol, sağ ol ya.
Ben çok heyecanlıyım. Umarım her şey çok güzel olur. Kimseye bir şey olmaz, sakatlık olarak söylüyorum.
Amin.
Maç saati yaklaştıkça sahanın etrafındaki taraftar da arttığı için izdiham oluşmaya başlamış. Biz hala yoldayız.
Yok.
METOSPOR taraftarını ben çok küçümsemişim, özür diliyorum.
Öyle bir şey yok.
Yola taşmışlar ve kapıda bekleyen herkes şu anda Metospor taraftarı.
Bayağı her şey düzenliydi. Premier Lig gibi.
Yani Orada Kangal da vardı.
Premier Lig gibiydi orası.
Kangal taraftarı da orada.
Deplasmandayız lan biz. İçeri giremiyorlar. Kimse. Meto bile içeri girememiş.
Eray seni koyayım.
O ne oğlum? Büyük bir izdiham var şu anda. Görüntüler bana geliyor sürekli dediğim gibi. Onları size paylaşıyorum şu anda haber sunucusu gibi bir tık.
Beylerbeyi Stadyumunda izdiham. Eray ve Mertcan adındaki iki internet fenomeninin halı saha takımları profesyonel bir sahaya çıkıyor. Bu maçın ana hakemi eski FIFA korkartlı Hüseyin Göçek. Her iki takımda da onlarca fenomen. Maçın sunucusu Hasan Mustan olunca
sese doğru gelin.
Büyük bir kaos ortaya çıkıyor.
Gençler <laughs> amı götü dağıttı. Güzel.
Yollar araç trafiğine kapandı ve polis olaya müdahale
He biz bunu da yaptık. Abi biz harbi Bekir içeri girmemiz lazımmış bu arada. Ben seni sana. <laughs> Biz yani hak etmişiz ya. Değil mi, değil mi? Tamam. Hocam yasal işlemi başlatabiliriz arkadaşlar. Ama pezevenk görüntüsünü vermemiş ya. Piç.
Çıkaracağız.
Parayı bundan çıkaralım.
Ben alamam. Cansınız. Adamsınız lan. Maçın başlamasına bir saat varken Metospor taraftarını görmek hepimizi çok heyecanlandırdı.
Sesi doğru. Ben niye baktım kimden çıkacak o ses?
Bu kadar adam Kartal'dan oradan buradan gelmiş. Bu maçı kazanmamız çok çok daha önemli. İkinci yarı Dzeko giriyor ya da menisküs sıkıntıysa şeyi sokacağız. Sende de olsa gireceğiz. Zaten menisküsü yırttık.
Menisküs gibi.
Menisküs Junior. Bugün burada yenilmemiz demek ciddi anlamda namus kaybı demek. 3 katı daha fazla taraftarımız var. Deplasmanda adamların bulduğu sahada o taraftar için oynayacağız.
Tipe bak amına çaktımın.
Yeni kalecimiz Kıvanç.
Ya harbi sonucu bilmek çok üzüyor ya.
Aramızda.
Ya gelen adama baksana. Bu adam ben kaleciyim diyor zaten ya.
Hamlelerimizden birisi olacak zaten boy pos ortada. Yedek kaleci Ceyhun.
Furkan abi de gelmişken saçlarımızı bir güzel yaptıralım ona.
Maçta var ya sen konuşacaksın kardeşim.
Oğlum fullmüş.
Bizim taraf full oğlum zaten.
Sol taraf full.
Bizim taraf işte buranın.
Evet.
Oğlum çok güzel görüyor ya.
Ben onun resmini çektim, atayım mı sana?
Atsana bana bir.
Burada hala gelmeyen var.
Ve benim heyecandan kalbimin duracağı o sahaya giriş yaptık. Atmosfer resmen kulaklarıma baskı yapıyordu.
Bu niye geldi ya? Bu niye burada?
Ya sikerim ben lan.
Benim <laughs> baksanıza.
Kangal Spor'un taraftarı da çok fazlaydı ve birbirimizi duymakta zorluk çekiyorduk artık.
Lan.
Ama şunu asla
Ulan var ya. Ben de şey diyorum, küfür yok diyorum, adamlara sövünce arttırıyorum ya. Baba ben de böyle. Biz etmeyin ama karşı edin abi.
unutmayın. Her firavunun bir Musa'sı vardır.
<laughs>
Baksana bizimkiler hiç kimse benim üstüne değil.
İşte bunlar barbarlığın göstergelerinden birisi. Bizim taraftar Premier Lig taraftarı abi. Bu ne lan? Ya biz kaç kişi çıktık amına koyayım? Kaç kişi çıktık ya?
Harbiden bu ne oğlum?
9, 12, 15, 17 kişi
Şurada bir Ahmet'le ben yokum galiba değil mi?
Neyse tamam. HB fotosu harbi.
Şanlı Metospor taraftarını çek.
Ya bu çocuğu musun sen ya? Götün deliğine kadar çekiyor.
Bazı güvenlik sorunlarından dolayı taraftar sahaya yabancı madde atıyor. Sahaya kolayca bir şekilde atlayabiliyordu.
Abi buraya bir polis lazım.
Hayır hayır
Beyler, beyler.
Bak.
Tufan da ben de güzel koreografiler yapmaya çalışıyorduk ama karşı takımın taraftarının ağza alınmayacak sözler söylediğini duydum.
Bak.
Bunu neden yaptım biliyor musunuz? Onlar bizim annemizi sövdüler. Bütün takımı uyardım. Sövmesinler dedim. Bana ne dediler? Durduramayız çektiler. Yapamam dediler.
Sen gelmeden önce neler oldu Serdar? Bir bilsen
Ya yalan yalan söylüyor arkadaşlar.
Duymadan önce neler neler dediler.
Nasıl indin sen sahaya?
Koş aynı hızla, aynı hızla koş.
Bu bilet mi aldı lan?
Şanlı Metospor taraftarı davulu ister de vermez miyiz be? Kalbim duracak. Bu ne oğlum? Dayanamıyorum artık. Bak bak koreografi bak. Herkes herkes.
Bloodshot 5 abonelik. Çok teşekkürler canım. Eyvallah.
Aa şu ne yapıyor? <laughs> Şu ne yapıyor? Ama
Zaten bizim davul çok dayanmadı.
Adamın davulu var. Ananı sikeyim. Tesisat mı gelmiş lan? Oo, o davulu bize verin lan. Patladı amına koyayım, getirdik ya.
Oğlum biz getirdik ya, bizde de çalan yok ki. Her şeyi mi koşturalım be?
Oğlum orada bir tane adam Orada bir tane adam davul çaldı, bir de full bayrak sallıyordu.
çaldım davulu.
O kimdi?
Lan abi nerede lan çakmak?
Verdim.
Ben bizim
Davul çalan şu arkada gözüken
Meto'yu almaya gittim, bacağımı
bayrak sallayan da bir tane abiydi.
Taraftarlardan biri bizim patlak davulu çalmış. Biraz daha kasılı kanka.
Aldın mı cevap?
Kim geldi? Eyvah! Hayır hayır hayır.
Bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Label C52 var.
Beyler bu arada burası tamamen bizim ekibe yazar. Bak Serdarlar falan nasıl video çekmiş. Bizimkiler sıfır amına koyayım. Ben orada da söyledim. Dedim oğlum.
Volt sağ olsun.
Dedim oğlum video çekin, edin, bir şey yapın. Lan Volt çekti bir tek. Adamlar 10 kişi, 5 kişi video çekti orada.
Kanka ben insanları içeri almaktan
Hadi oradan. Sanatçı Ayaz neredeydi beyler bu videoda?
Biz ilk golden sonra taraftarımızın
yaptık biz orada ekip olarak.
Ya bizi nasıl Volt temsil etti abi bu konuda? Bizi daha çok şey yapması lazım birilerinin ya.
Çok düştüğü için takımı destekleyecek bir ses çıkarmamaya başladık.
Bağırın sadece, keyfini çıkarın. Eğlenin. Bağır abi. Bağır. Kimse bağırmıyor.
Ananı sikeyim. Bravo be.
Batuhan hoş geldin canım.
2 gol atarak öne geçiyoruz.
Ne yapıyoruz? Sikiyoruz. Benim tek formam ama. Vallahi tek formam ya. Her maç aynı şeyi giyiyorum oğlum. Başka formam yok ki. Meto sağlamıyor bize. Bütçemiz yok diyor. Kanka oluyor, sesi çıkmıyor. Kanka oluyor, sesi çıkmıyor. Vur, kır, parçala, bu maçı kazan. Vur, kır, parçala, bu maçı kazan. Vur, kır, parçala, bu maçı kazan. Vur, kır, parçala, bu maçı kazan.
İkinci yarının başındaydı. Kulübesine doğru gidiyorum ve oradaki ortamı da size güzel bir gösteriyorum.
Buyur baba gel Adana kebap ye.
Geçici antrenörümüz Emir Rivriv. Bizlerle birlikte. Hocamız girince biz de göreve birazcık. Hocam nasıl hocam ne? Buğra hocam hoca ya. Kombin daha uygun. Bakalım şöyle bir kombinimize. Şu ayakkabı zaten oynatır ya.
Bitti abi, Emir Rivriv bitti.
Buradan bari. Oğlum sahaya şu anda Abuzer sakatlandı. Sahaya şu anda yardım şey sağlık ek. Amına koyayım.
Arabayı süren adam adamın ananı satayım ne oldu?
Abuzer sakatlandı ve sağlık ekipleri girdi. Olaya bakın.
Aa Meto mu lan o? Yok.
Bak bak kanka bak ne yapıyorlar bak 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 bak. Böyle gözüküyor arkadaşlar.
Al işte geldi.
Kaleci Kıvanç kalesinde şu anda ve penaltıyı Talha kullanacak Kangal Spor'dan.
Beyler burası çok kötüydü ya.
Penaltı vuruşu kullanıldı ve kaleci kurtarıyor.
Dursun zaman.
Kalecimiz penaltı kurtarınca çok fazla gaza geliyoruz Tufan'la birlikte. Karşı takımın tribününe gidiyoruz ama pek hoş karşılanmıyoruz.
Ağlattı ya.
Hadi kanka. Kangal sikeriz, kangal sikeriz.
Gerisinde, Meto topun gerisinde.
Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim en güzel şey buydu bak. Sadece buna keyiflenebiliyorum bu maçta.
Son golü kendisi atmak istiyor belki de, bakalım.
O muhteşem solunla bir vuruyor. Abo!
Gol! Sikeyim. Ne kaçırdı lan?
Abo!
Bir şey yapmaya çalışıyorum değil mi?
Burada durdurmak istiyorum milisaniyelerle.
Ben durdurdum oğlum, dur.
Bir şey yapmaya çalışıyoruz değil mi? Eğlenmeye geldiniz. Maç izlemek istiyorsunuz.
Abi inanılmaz.
Bunun sonunda kazanmak var, kaybetmek var. Hepimiz farkındayız. Biz burada duyuru yaparken siz şu an maç öncesi tezahürat falan yapıyorsunuz ya. Ben sesimi duyuramıyorum. Kimseye hiçbir şey anlatamıyorum. Vakti geldiğinde hep beraber eğleneceğiz. Tamam bak burada davul da var. İki tarafa davul da verilecek. Hep beraber eğleneceğiz. Ama sizden bir ricam var.
Adam haklı harbiden.
Kendi içinizde organize olun. Tamam mı? Heyecanınızı kaybedin demiyorum. Hepimiz heyecanlıyız. Ama duyuruların yapılabilmesi için tamam mı? Bize birazcık fırsat verin. Sesim gitti amına koyayım. Tamam mı?
Güzel abi. Adam doğru söylüyor. Bu adam doğru söylüyor.
Bu videoyu hastanede bitirmekten kurtuluyorum resmen.
Mermi yedim ama elimin içinden geçti lan, kafama yiyordum. Oğlum çok sakat lan orada, ben bir daha gitmem.
Maç bitimine doğru polis abiler geldiler ama bizimkiler asla söz dinlemiyordu.
Bizim tribünlere polis müdahale etti şu anda <laughs> ve Kandırdık çocukları.
polis abi duruyor.
Kandırmak zorunda kaldık arkadaşlar polisle beraber. İnmiyorlar ama. Oğlum orada ne yapıyorsunuz ama? Girme girme.
Beyler şuraya bakar mısınız bir? Bak şuraya bakın.
Girme girme.
Benim duruşa baksana Eray.
Ne oluyor oğlum?
Sol aşağıda benim duruşa baksana.
Al
Ve maç bitiyor. Son düdüğü çaldı.
Geldi yer geldi işte.
Maçtaki son düdük çalıyor ve METOSPOR KNGLSPOR deplasmanda bir güzel.
Oğlum atladılar sahaya.
Serdar bak seni gördüğüm yerde sikeceğim ben, haberin olsun bak.
Kanka oğlum Meto'yu alın lan, Meto'yu alak lan.
Gel abi dur abi.
Gel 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 gel.
Ağzımın şu duruşundan ne kadar zorlandığımı anlıyorsunuzdur. Herkesi sağ salim içeri aldık. Artık kutlama vakti.
Bak ya.
Grande geldi, Grande.
Geldi geldi.
Biz bu seslere uyuyorduk bu arada. Moralimiz gitti biraz.
Burada gitti abi burada. Ne kadar barbarca hareketler ya. Hiç yakışıyor mu sizin gibi insanlara?
Gerçekten gerçekten.
Gerçekten ne bu hareketleriniz? Ayıptır ya. Ay, hiç sevmediğim şeyler.
Kırmızı döktük. Abuzer olsun.
Çok iyiydi.
Sağ kanatta Burak. Cengiz.
Arkadaşlar. Size sadece bir video açacağım. Sonrasında ileriye bakacağız, tamam mı? Şu video bitsin. Hatta yok, şimdi açıyorum. Al.
5 yemezsen büyüyemezsin.
Büyüyemezsin abi.
Öbürü 8 yemişti. 8 yiyemezsen bir gün onları yenmeyi düşünemezsin.
Chelsea'den Yiyeceksin abi.
5 yiyeceksin ki UEFA yiyeceksin ki UEFA Bir gün birinden 6 yemezsen Real Madrid ertesi sene yenemezsin abi.
Aynen öyle.
Büyük mağlubiyetler yaşamazsan büyük zaferler kazanamazsın.
Bu kadar. Bitmiştir. Bitti. Hadi bakalım.
Bu videonun bir başı olmadığı gibi sonu da yok arkadaşlar. Yorgunluktan çekmeyi unutmuşuz resmen. Gerçekten unutamayacağım bir gün oldu. Öncelikle Eray'a, onun ekibine, statta çalışan bir sürü insana, Metosporlu oyunculara ve en önemlisi deplasmanda bizi yalnız bırakmayan Metospor taraftarına çok teşekkür ediyorum ve buradan onları alkışlıyorum.
Ya harbi güzeldi ya. Vallahi yenildik ama yenseydik daha güzel olurdu. Güzeldi ama o yerleri. Unutamayacağımız bir şey yaşadık yani.
Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve halen daha kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bye bye.